Çatak'ta yavru yetişi için mükemmel bir yer. Sizlere porsiyon
Abi balık kaldı mı arkada?
Ya Muhammed abi. Bir sekiz on tane olsun tamam yeter.
Şimdi şunu abi Türkiye'ye vereceğim abi. Türkiye'ye vereceğim.
Önden yavaşça, zarar vermeden yavaşça sağımını gerçekleştiriyorsun. Sonra toparlandığında yine yavaşça sağımını gerçekleştirirsin. İlimizde ayrıca dört adet e, alabalık işletmesi de şu an kuruluş aşamasında olup bunların toplam kapasitesi altı yüz ton ve yaklaşık kırk üç milyon adet yavrudur. E, bu e, işletmeler de faaliyete geçtikten sonra ilimizde toplam e, kırk iki işletme mevcut olacak ve bunların toplam kapasitesi dört bin elli, dört bin elli ton alabalık üretimi, yaklaşık yetmiş üç milyon adet de yavru alabalık yeşili e, şeklinde olacaktır.
Tabii ki sene sene boyunca bu günü bekliyoruz. Sağım olacak. Anaçlarımız acaba ne kadar sağıma gelmiş, ne kadar verim alacağız. Şükür şu an iyidir anaçlarımız. Gördüğünüz gibi zaten bizim gençler de sağıma başlamış. Müdürümüz de burada. Müdürümüz de tabii ki bugün bize yardımcı olacak. Müdürümüz de ve personeliyle beraber her zaman yanımızdadırlar ve sağımda bize destek oluyorlar.
Nereye atayım?